Bugün sizlerle birlikte yeni bir videomda daha beraberim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda daha beraber. Tabii ki böyle bir şey yapmayacaktım. Tuna var yanımda. Merhaba Tuna.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Metal arıyorum.
Tuna, Allah rızası için sende şey var.
Torç yok.
Abi ben göre...
Bende iki tane var.
Torç atar mısın?
Torç. Al sana gece görüş büyüsü.
Ama vallahi torcun yok diye. Vallahi o iki demirimi vereceksin. Tamam mı? Tamam, görüyorum.
Ya tamam var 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 atıyorum.
Oo. O iki demirimi vereceksin.
Abi bana ne, üç var burada, bana ne?
At. Abi şurada demirimi buldum.
O benim, bana ne, ben
Hayır ben gördüm ilk. İlk ben gördüm onu. İlk ben gördüm onu.
kim kırarsa bana ne abi?
Bırak, hayır, bana ne, hayır.
Abi ya tamam, ben de o zaman bunu vermiyorum.
Ya tamam ya. Abi dur, ne kadar çıkacak? İki tane vermen lazım. Hakkım o. Hakkım benim o. Hakkım iki tane.
Ama sen burada üç tane var işte. Oh, oh, oh.
Dur.
Ben zaten Game of birden ne aldı görüyor musun?
Ne aldın? Ya Tuna ya.
<laughs> Ya tamam tamam, uçurumdan atıyorum. Bak sakın atma bak beni.
Abi dokuz tane demir var.
Abi abi büyü attı. Abi sakın vurma bak.
Sonra dokuz tane demirim var. Ama iki tane demirimi atacaksınız. Ben de sana azıcık demir.
Attım abi ya.
Attın mı? Attın mı?
Attım.
A, iki tane.
Evet attım. Üç tane attım hatta.
Tamam, ben sana bir tane veririm.
Abi vereceksin.
Tamam vereceğim, bir dur. Kömürleri alayım.
Burası boş. O mağara çok çok ama var.
Şu kömürleri alayım. Abi alacağım alacağım.
Öküz gibi var bende.
Abi alacağım ben de.
Tamam abi bana ne ya?
X P geliyor. Sırf X P gelsin diye alıyorum var ya. Ama çok işe yarıyor kömür.
Abi bir şey diyeceğim, metal arıyorum. Abi burada abi burası uçurum. Aha metal buldum öküz gibi.
Tamam al.
Abi çok fena var burada, paylaşırız.
Abi vallahi ba ben demir kazma yapacağım, sonra full set çekeceğim.
Slime var. Ben vallahi istediğimi yapabilirim şu an. Bayağı buldum. Ya, yanımda mısın?
Bu arada demirleri bölüşmüyor muyduk?
Görüşürüz.
<laughs> Tamam, kaç tane çıkarsa bölüşeceğiz.
Abi ama sende niye dokuz tane var?
Ama ben iki tane fazla alacağım.
Niye?
Çünkü sen benim iki tanemi geçen yedin.
Verdim. Yemedim.
Yedin. Onları kullandın.
Yedim ama attım attım üçünü attım üçünü attım üçünü bir kere o metalleri.
Ama onları bölüşmemiz lazım işte.
Bana ne, ben istemiyorum. Ben bölünmek istemiyorum. Bunları...
Tuna.
Abi niye?
Tam serverdan atarım.
Tuna tamam ya.
Çaktırma, server benim de. <laughs> Ama bana ne abi, hile oluyor.
Biliyorum bile bile.
İlk başta paylaşacağız dedik.
Abi paylaştım. Paylaştım oğlum.
Hepsini paylaşacağız.
Ben paylaşmayacağım mı dedim abi?
Abi, sen oha, neredesin Tuna, neredesin?
Paylaşmayacağım mı dedim. Metal var öküz gibi, ben aşağılarda bir yerlerdeyim.
Buraya mı gittin?
Aşağı mı atladın sen?
Şa atlayacağım.
Hmm.
Neredeyse.
Neredesin?
Düşebilirim şu an. Orada değilim. Dur. Işık var yanımda.
Geliyorum geliyorum.
Oralardayım. Abi bak neredeyse düşüyorum bak. Sakın troll yapmayın ha burada.
Abi neredesin sen?
Abi bir dakika ben tort koydum sizin yanına, ben gelirim yanına.
Sen işsiz gibi nereden gittin?
Ben yanındayım.
Gördüm.
Abi nerede? Biz nereden çıkacağız?
Ben biliyorum. Aha, aha bir şey, demir buldum.
Biliyorum tamam.
Hey.
Abi nereden çıkacağız? Ciddi bilmiyorum.
Abi suya düştüm. Abi, abi sakın gelme buraya.
Blok yok. Vallahi blok yok. Olta atarım da. Yok yani.
Abi tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nereden çıkacağız abi? Ben çıkmak istiyorum.
Ben çıkarım buradan bir yerden.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
Sen gelme hiç.
Abi ben nasıl çıkacağım?
Sonra
Ben onu bilmiyorum. Nereden çıkacağım?
demirleri bölüşmek istiyor musun sen?
İstiyorum ama nereden çıkacağımı bilmiyorum.
Ben öküz gibi demir buldum şimdi çünkü. Baksana her yerde demir var.
Ben onları gördüm ama atlamam ben orayı. Ben görmüştüm.
Oha.
Vallahi gördüm atlamam.
Tamam. Bölüşeceğiz zaten. on iki tane, on üç tane.
Abi bir şey diyeceğim. Akşam olmuş.
Yemin.
Yağmur yağıyor. Altında zombi var. Abi bir şey diyeceğim. Ben burada met...
Fail hayat.
Heh, tamam.
Ah, abi. Tuna hiç kalbim gitmedi var ya suya düştüm diye.
Ne?
Suya düşmesen ölecektim.
Ölmüyor ki. Abi bir dakika gelsen bence şu. Aha Creeper var. Abi öleceğim öleceğim öleceğim.
Abi suya düştüm diye mi? Boş ver, bir tane demir için hayatım yener. Abi zombi geliyor.
Ya abi oha. Abi bana mı takacaklar bu?
Abi iskelet de var burada.
Burada da var, burada da var. Ben burada Creeper'la uğraşıyorum.
Hey, bak no Tuna.
Abi Creeper var, Creeper var, Creeper var. Ya.
Zombi var tamam mı burada? Zombi bana doğru gelmeye çalışıyor ama sudan dolayı gelemiyor. Fail zombi.
Abi öldüm.
Öldün.
Sudan öldüm.
Creeper aldı. Creeper aldı.
Evet. Çünkü sudaydı. Ama ama suda hasar yememen gerek. Bir de bir şey diyeceğim. Ben o eşyalarım git, gitmez inşallah.
Tuna sen bana yardıma geleceksin ha, Game Mode bir açıp.
Abi ben burada şu an ya eşyalarımı alıyorum yani. Ben kendime yardım edemiyorum daha. Abi sen niye oradan çıkamıyorsun? Abi hep Game Mode bir ben açıyorum ya.
Ben açılmıyor çünkü.
Bıktım Game Mode birden.
Ben de açılmıyor.
Abi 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 iskelet var, iskelet var. Abi, abi bir dakika bir dakika oyundan çıkman gerek çünkü ben biraz uyumam gerek.
Hiçbir şey yapamam ben buradan o iskelete. Abi aldım.
Öleceğim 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 öleceğim. Ya oğlum bir dur bir dur bir dur.
Ben bir şey yapamam buradan.
Ha gıcık etme lan insana. Sus. Ya abi ya.
Oh be. Oh be. Tuna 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 öleceğim öleceğim abi, benim buradan çıkmam imkansız mı?
Ne?
Hayır değil.
Abi gelirim.
Abi sudan çıkabilirsem var ya, hayatım kurtulur. Hayır. Velet zombi var orada.
Abi kaç? Geleyim mi?
Abi yukarı çıkma. Gel tabi gel, ne yapacağım ben burada?
Geleyim mi?
Adam bir de geleyim mi diye soruyor ya.
Sordum işte. Belki istemezsin.
Ya ölüm ölüm var ucunda. İstemeyeceğim tabi. Allah'ım ya.
Ölürsün. Ya ben
Abi sen nasıl bir işsizsin ya?
Abi tamam bir dur ya. Bir dur. Geliyorum.
Hadi. Ya abi çıkılmıyor buradan. Ne biçim su bu ya?
Tamam geliyorum geliyorum ya.
Game Mode birde misin?
Game Mode bir aldım. Abi geliyorum ya.
Abi taş kasıp yukarı çıkmak şu an en mantıklısı.
Hayır dur ben geliyorum abi. Yapma yapma. Bak ben geldim.
Gel gel gel.
Geldim geldim. Geldim.
Abi ben buradan yukarı çıkabilirim aslında var ya.
Gel. Gel abi gel.
Dur. Ya ne vuruyorsun ya?
Abi gel sana yol yap.
Ne vuruyorsun?
Abi gel dur.
Ya ben çıkarım oradan, bırak bir. Abi ne yapıyorsun ya?
Abi yardım ediyorum sana, yol yaptım ya şu kadar.
Manyak gibi. Ben oradan çıkacaktım zaten.
Yol yapıyorum sana. Metal var şurada.
Nerede?
Şurada arkanda var, alma alma. Sonra alırız.
Alma, boş ver.
Boş ver gitsin ya.
Gel yukarı eve gidelim. Çıldırdı.
Sana tek bir şey yapamadım ya.
Abi gel, ben de öküz gibi. Öldün mü sen?
Ölmedim. Öldüm, aldım eşyalarımı.
Abi demir dur. Dur şunu almam lazım Allah rızası için.
Abi, abi bölüşür bana. Ben sana üç tane verdim.
Aynen zaten bölüşeceğiz. Oğlum bende yirmi dört tane var zaten.
Bir şey diyeceğim. Oha bende benim demirler gitti.
Yemin et.
Vallahi gitti.
Al işte.
Bütün hepsi gitti. Suyun altında şu an abi arada.
Ben iki tane fazla alacağım.
Niye? Ben sana verdim.
Çünkü sen bana gel.
Attım abi ben sana üç tane.
Abi senin
Sana attım.
işsiz demirleri bölüşürsek aynı gelecek. Allah'ım ya, benim iki tane demir fazla almam lazım o yüzden.
Tamam tamam al ya. Şurada da var. Onu da al.
Abi daha demir yok. yirmi yedi tane demir çıktı zaten.
What?
Aa, öküz gibi. Tuna neredesin? Gördüm seni sen.
Abi ben nereden çıkacağımızı bilmiyorum.
Abi sen uçuyorsun.
Evet.
Biz nereden geldik buraya? Bence buradan geldik.
Evet.
Bence buradan geldik.
Evet.
Buradan.
Ben vallahi hiçbir şey.
Abi gece görüşüm gidiyor benim.
Sana atıyorum, atarım. Anıl gel gel arkana gel. Arkana bak. Hayır hayır. Hayır düşeceğim düşeceğim.
Düşmem, görüyorum şu an.
Tamam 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 görüyorsan tamam.
Şu an görüyorum. Ama çok az görüyorum abi, çıkamam ben buradan.
Abi dur bir dakika, ben sana atarım büyüyü, bir dakika sen bir dur. Sen dur dur. Dur dur dur. Abi dur dur tamam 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 geçti.
Çıktım.
Gamer sıfır alıyor. Abi oha.
Oo abi zombi. Abi yandım. Yandım. Abi öldüm ya. Neredeyse ölüyordum. Abi kestim sonunda.
Abi
Neredeyse ölüyordum var ya.
Abi altın gitti.
Abi zombiler bana dalıyor.
Abi ben de öleceğim öleceğim. Öleceğim, batakla kendimi. Bataklığa attım. Bir de e, kazmamı attım.
Ev nerede?
Abi ben, ben benim şey gitti, alt gitti, alt gitti, arkanda, arkanda, arkanda kalıyor.
Kardeş ev nerede?
Abi ben oyundan çıkmak zorundayım çünkü altın gitti, altın gitti.
Beni açacak. Hızlı gir o yüzden.
Tamam bir şey olmaz abi. Sen hemen
Ay, attı.
attı.
Al işte.
Abi zaten benim param Aa.
Ha, video bitti. Videodaydık.
Şu an videoda mıyız? Yeniden bitir videoyu.
Evet. Evet dur dur. Video başlatıyorum. Arkadaşlar videomuz buradan devam ediyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.
E, e, bu videoyu bence burada bitirelim kanka.
Devam ediyoruz. Hayır oğlum daha var. Bir iki dakika daha oynayalım.
Benim canım.
Abi yukarı çık yukarı. Eve çık.
Tamam ben eve çıkacağım da.
Dıt.
Abi dur.
<laughs> Abi chest'e koyacağım ben.
Abi bende ben yem bende yemek yok.
Dur demirleri. Tuna demirleri pişiriyorum ben.
Abi bende yemek yok vallahi. on iki tane kömür ben.
Aa, kömür bastım. Tuna yirmi yedi tane demir.
Ben düştüm. Ben de düştüm. Bir şey diyeceğim, hani süzülen bir şey var ya.
Kim düşürdü beni?
Süzülen bir şey var ya.
Kim düşürdü beni?
Aha, aha zombi.
Sen mi düşürdün beni?
Yanlışlıkla vurdum.
Tuna.
Ay TrollCraft bu.
Ölüyordum. İki kalbim kaldı.
Tamam tamam ben de var. Benim benim yemeğim yok bak.
Bak.
Açlıktan öleceğim ben bildiğin.
Hadi şu demirler.
Abi biraz oluyor. Karşılığında sana, bak sana bu, bunu atayım mı?
yirmi yediyi iki böldüğümde kaç olur? Dur bir dur. yirmi yediyi ikiye böl on üç, on üç.
Al al. Bir kıpırdasana olmuyor. Tamam aldım.
Abi alma demirleri.
Almıyorum.
Tamam. Abi.
Bölüşeceğiz ya.
İki tane ben fazla alacağım.
Tamam.
on üç on üç oluyor. Ben, ee, ben on beş alacağım. Sen ya ben on beş alayım, sen gerisini al zaten.
Hmm, benim ben yedi tane mi almam gerek?
Kardeş yirmi yedi tane var. Sen on iki tane alıyorsun. on beş on iki üç fazla olması lazım.
Abi niye sende üç fazla?
Ha iki fazla olacak. on dört alacağım, sen on iki alacaksın.
Abi bir şey diyeceğim, ben senden yemek aldım. Pardon ama çok az canım kaldı da. Yani açlığım yok.
E ben de yemek yiyeceğim.
Açlığım yok benim yani. Bildiğin açlığım bitti be.
Evet ben vallahi bayağı şeyi koyacağım sandığa.
Hı.
Boş boş şeyler var.
Ne var?
Mesela bu. Mesela bu. Me- bunu ekeriz.
Bir...
Şu şunu at.
Abi bir şey diyeceğim.
Şu gece gece görüşünü alma, o benim.
Biz ne yap ben tam hangi gece görüşü?
Abi çorba yapabiliyoruz mu?
Biliyorum. Yapamıyoruz. Tahta varsa yaparız.
Tahta mı?
Evet.
Tahta bir tane var.
Tamam yap.
Ne?
Yapabiliyorum. Ben sana atayım. Bende bir tane şey var çünkü mushroom.
Ne?
Fa şey var. Tamam. Abi yatağın üstünde, yatağın üstünde.
Gördüm.
Al onu, al onu.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi crafting table'a gel.
Geldim.
Şimdi yapabiliyor mu?
O zaman tas yapman gerek.
Evet.
Tas yap, tas tas.
İki tane odunun var mı sende?
Yok.
O zaman odun kazacağız da şu demirleri alayım ben.
Sende kaç tane? Kaç aldın? Sende kaç tane olur?
Sende kaç demir olacaktı?
Bende on iki.
on iki olacak. Tamam, ben iki tane daha alacağım.
Evet. Ay on üç olacaktı bende. on üç olması gerekti.
Yani on iki olacaktı. on dört on iki olacak. Benim iki fazla olması lazım.
Dü dü dü.
Sona alıyorum bak. Sonuncuyu alıyorum. Sakın girme.
O seni hayır. Hayır abi öyle olmuyor.
on dört on iki oluyor. yirmi yedi tane var.
yirmi yedi tane. on dört kere on iki.
Evet. Y-, o yirmi altı.
Kaç tane var?
Bende on beş var sanırım.
Vereceksin birini. Bir de ben mi ya? Biri benim.
Hayır, bende on altı tane var lan.
Birini ver.
Tamam dur bir ben bir ben harcayayım bir.
Vereceksin. İki tane vereceksin.
Bir chest yapayım. Aç, o ne chest lan?
Ne ki?
Ben şu an set çekeyim mi?
Bana ben çekebiliyorum valla. Ben, ben onları alınca çekeceğim direkt. Ve kırdım burayı.
Dur kaç tane demirim kaldı?
Blok var mı burada abi?
Altın gitti.
Abi yine çık gir. Videoyu burada durdur. Video burada bitsin arkadaşlar.
Arkadaşlar video burada bitsin arkadaşlar.
Yer.
Görüşürüz.